Abisiyle kavgaları sonucu evden kaçtığı düşünülen Fatih Savaş'ı aramak için annesi Müge Anlı'dan yardım istemişti. yirmi gündür aranan Fatih Savaş'tan kötü haber geldi. Anne Selda Savaş haber alamadığı oğlu Fatih Savaş'ı aramak için Müge Anlı'ya başvurmuştu. İstanbul'da kurye olarak çalışan on yedi yaşındaki Fatih, on iki Şubat günü arkadaşıyla kavga etmişti. Sonrasında kavgaya şahit olan çocuklar Fatih'in abisine haber vermişti. Olay yerine giden abisi, kardeşine kavga ettiği için kızınca Fatih telefonunu orada yere fırlattıktan sonra kaçarak kayıplara karışmıştı. Hem abisi hem de annesi çok üzgündü ve Fatih'in bir an önce bulunması için Müge Anlı'ya başvurmuşlardı. on sekiz Şubat'ta programa katılan anne, oğlunun kötü alışkanlığının olmadığını söyleyerek dönmesi için yalvarmıştı. İki haftanın sonunda ne yazık ki Fatih'ten kötü haber geldi. Fatih Savaş'ın cansız bedeni dün gece Kağıthane'de metruk bir binanın bodrum katında su birikintisinin içerisinde boğulmuş halde bulundu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.